Ne yapıyorsun aga?
Niye aga, hoş geldin.
Hoş buldum. Nelere bakıyorsun?
Ya baktım burada evraklara falan bir şeylere bakayım hani.
O dergi falan da burada.
Okuma yapalım. He, tanıtımını koyduk oğlum ya, o kadar.
Ha, renklerinde Genç Müverrih Dergisi.
Ne kadar. Ha, nasıl bak fotoğrafı görüyor musun?
Dönmüş. Oo, harbi iyi olmuş ha.
Bayağı iyi ya.
Neye bakıyorsun? Ali Nalcık'ın kitabı mı bu?
Halil, Halil ne aldı? Ha.
Geçen bahsediyordun Gospel bir şeyler falan.
Ha. Ha, Gospodarlıkta bu ağlar var ya. Şey, ayanlar.
E, köy ağası bir şey diyordun. Ne diyordun?
Ya bu toprak ağaları vardı millete <laughs> zulmeden. <laughs> Niye durdun?
Niye öyle dedin ki?
Abi şey var ya. Bu angaryalar falan bırakıyor işte toprak mahsullerine falan. E, verginin yanında bir de bunlar da borç alıyorlar hani şeyden.
Oo.
E, bayağı aynen sıkıntı var.
Sıkıntılı durumlar.
Halka büyük sıkıntı çektiriyorlar öyle işte. Ya onlara bak onlara bakacaktım işte bir yandan ya bunu bitirdim aslında işte şimdi bakıyordum buradan bir evrak örnekleri falan vermişler bir şey ya alıştırma yapayım diye böyle evrakları ok- okumaya çalışıyorum.
Ha, iyi yapmışsın ya.
Aynen aynen. Bu e, işte Bulgar isyanının ana te- daha doğrusu Balkanlardaki bütün o milli isyanların temelini gösteriyor.
Evet.
Neyse oğlum acaba bundan bir video falan mı çeksek ya?
Ha, olabilir, zaten kanalda video da yok şu an stokta.
He doğru. Bu Emirhan'ın videosunu yapacağız ama neyse onu o anca yapar.
Emirhan da o işe artık niyetli mi niyetli mi?
O anca yapar aynen aynen. Neyse onu hallederiz sonra.
Bilmiyorum. Neyse o zaman geçelim, bir video çekelim.
Gel aynen geçelim ya bir şey yapalım aynen. Hadi.
Ben kurayım ortamı. Tamam, çağırırım seni.
Aynen hadi. Hadi ben de şu altta toplayayım da.
İyi tamam hadi.
İyi tamam hadi görüşürüz.